Değerli dostlar, bugün 20 Ekim günlerden Cuma, burası Makedonya'nın başkenti Üsküp. Açılışını gerçekleştirdiğimiz Limak Holding'in AVM'sindeyim ve şu an görüyorsunuz insan seline uğramış vaziyette. Gecenin bu saati olmuş ama insan akını hala devam ediyor. Şunun altını çizmekte fayda var. Makedonya'nın 70 belki de 80 yıl sonrasına hitap edebilecek çapta, hitap edebilecek büyüklükte bir AVM. Gerek Türkiye'de gerekse Avrupa'nın gelişmiş önemli ülkelerinde de böyle bir AVM'ye rastlamak hiç de kolay değil. Gerçekten her bakımdan, her anlamda bir tarihi eser niteliği taşıyor Üsküp'teki şu an görmüş olduğunuz bu AVM. Limak Holding yaklaşık 50-55 yıldır ülkemizin, güzel Türkiye'mizin adeta bir gururu haline gelmiş vaziyette. Avrupa'nın, dünyanın birçok ülkesinde çok büyük başarılar elde etti bu zamana kadar. Çok önemli projelerin altına imzasını attı bu zamana kadar. Çok büyük projeleri bitirdi. Hem Türkiye'de hem de değişik ülkelerde değerli dostlar. Gerçekten gurur duyulacak bir şirketler topluluğu Limak Holding. Nihat Özdemir ve Sezai Bacaksız. Hemen altında oluşan beyin takımı Ebru Özdemir, Batuhan Özdemir, Serdar Bacaksız ve abisi Serhan Bacaksız. Bu muhteşem ekip dünyanın birçok ülkesinde adından sıkça söz ettirmeye başladı. Özellikle son yıllarda ve ülkemizin de gururu oldu. Ülkemizin de göz bebeği oldu. Limak Holding yaptığı atılımlarla, yaptığı yatırımlarla, sağladığı istihdamla. Gerçekten alkışlamak lazım, gurur duymak lazım. Bir Türk evladı olarak Limak Holding'i yöneticilerini, destekleyenleri ve çalışanlarını canı gönülden kutluyorum. İyi ki Limak Holding var. İyi ki Limak Holding'i destekleyenler var. İyi ki Nihat Özdemir var. İyi ki Sezai Bacaksız var. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.